Herkese merhaba, ben Şenol. Forager'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arada boşluk bulup bir miktar yardırmış olabilirim. Öncelikle şey tarafında yumurta olarak yine dinozor yumurtası çıkıyor. Çöl tarafında. Donmuş bölgeye kaydırdım. Ee, nerede o donmuş bölge? Ha, burası, burası. Burada buz parçası peşindeydim ki buz parçası on sekiz tane mi çıktı? Kaç tane çıktı? Dur bakayım. Tek seferde. Bize ne lazım? Ha, şu. yüzde yüz daha fazla kaynak elde et. Bir tane lazımdı. on sekiz tane çıktı. Şunu bir yapalım abi. Şu aradan bir çıksın. Onun dışında iki defa da e, bölgeleri ucuza alma geldi. Galiba beş tane aldım. Yanlış olmasın, emin değilim. beş olması lazım. Şu, birer çizgi şettiriyorum. Bölgelere birlikte bakacağız. Çekilin be. Sıra, sıradan şettireceğiz bölgeleri. Hmm, şöyle koysak tamamdır. Soldan başlayalım. Neymiş bu? Tahmin ediyorum buraya gerekli malzemeleri getireceğiz. Mor, turuncu, yeşil, kırmızı. Birer tane. Mor, yeşil, turuncu, kırmızı. Neredesin? Aha. Aha. Mor, yeşil. Mor, yeşil, kırmızı. Turuncu bu mu oluyor? Sarı lan bu. Turuncu var mıydı ayrıyetten? Emin değilim. Dört çeşit mi vardı bunlardan? Ne, biraz şüphelerim var. Abi bazıları belli zaten. Bu bu. Tamam mı? Ee, bu bu zaten çok açık bu. Ne oluyor ya? Niye bunlar donuyor? Ee, mor belli. Bu da bu herhalde ya. Aynen, tamam. Tabii tabii tabii. tabii. Sıkıntı yok. Allah bereket versin. Ruh küresi. Ya bunlardan üretebileceğiz de aslında ya. Oy, on yedi tane üstünde var lan. Tadat. Ver babacığım. Teşekkürler. Şuradan devam edelim. Ya bir dur bir eşek sıpasına bak. Canımı yakıyorsun. Eşşoğlu eşek. Savuşturabilirim aslında da ne gerek var, boşver. Ha, scroll çıktı bir posta. Şu arkadaş ne istiyorsun? Hey! Pişmaniye suratlı. Diyene bak. Geldiğine çok sevindim. Ha, bu arada son rakamlar da buradaymış ki hallettik o işi. Çabuk ol. Bir ton kaka lazım bana. Bir ton? Bulabildiğin tüm kakaları istiyorum. Kasıyordum bir miktar zaten. İnekler dayanmıyor ya. dört, beşinci mamaya galiba ölüyor inek. Saymadım da yani. Peş peşe yediriyorum ölüyor. Peş peşe yediriyorum ölüyor. Resmen ölüm kalım meselesi diyorum sana. yüz yetmiş dokuz tane var.
Hocam beş yüz de nedir ya? Ama galiba beş yüz kasmıyorduk buna. Öyle bir geyiği vardı o işin. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu açtığım diğer nokta eşya işleyerek fazladan X P al. Aynı anda sadece bir obelisk olur. Tamam sağ ol, zaten hep unutuyorum. Sıkıntı yok. Burası bu. Ee, burayı yapmıştık zaten. Burayı yaptık. Buraya birlikte açmıştık. Halletmiştik orayı. Şuradan ya bir müsaade ederseniz geçeyim. Burası bak galiba küllüm boş ya. Değil mi? Şu an bulunduğum bölge dümdüz bölge. Öyle de olabiliyor yani. İlla bir şey yapacağız diye bir şey yok. Şart değil. Tamam, burası böyle diyelim. Sağ tarafta açtım yer de var. Oraya da geçeceğim de ilk başta şu kolyeyi bir alayım. Devamında küreği de yenileyebiliyorum. Çünkü vendor'dan boşluk gülü sonuncuyu aldım. Ver bakalım. Küreği ver. Kıyafet bir şey yapabiliyor muyuz? Yok, daha elyafı basmaya başlamadım ya. Cam elyafı. Hepsi mi cam elyafı istiyor? Buna hala kapalı istiyor. Galiba sol tarafta kazı yapacağız. Sol tarafa şeyi taşımam lazım benim. Dur lan, dıdıt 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 başlayacağım dıdıtına. Burada bir tane daha. Nereye koydum onu? Aha burada. Son bir kez basalım. Aha. Deme ya. İlk başta temizleseydim ya. Altın yumurta var mı gören? Yok herhalde. Ha gayret. Bak şu firavun tarzı şeyler çıkıyor bundan. Ee, yok. Avcunu yalarsın. Bunu ben taşıyorum yan tarafa. Ama burada açtığımız yer ne var? Burayı açmadım. Altın yumurta hala yok. Sağ aşağıda mı bir yer açtım? Yep. Burayı açtım. Bir şeyler yiyelim abicim. Hala takılanlar var ama olsun, yiyelim. Bu nedir? Şu bir şey abi. Göz. Şu an bir şey yapamıyorum değil mi ona? Yok, şu an bir halt edilmiyor ona. Bölgede de başka bir halt yok. Çöl kısmında böylelikle bitirmiş mi oluyoruz? Aşağı doğru iniyor muydu ya çöl? Emin değilim. Orası, orası da çöl olabilir. Aha, kürek geldi. Kazmak daima nadir ve üretir. Zaten bir öncekinde de öyle değil miydi ya? Kazmak daima bölgeyi kes. Var ya, yemek yiyip yiyip sadece şey kassam bile artık o biçim malzeme veriyor.
Göz işareti. Gece belki geleceğiz veya da gündüz geleceğiz. Şu an gece mi? Gecemsi değil mi şu an bir miktar gece gibi. Yep. Neyse ne diyordum? Ha, ölü bölge. Burada temiz alan. Ulan burası temiz gibi ya. Şurayı bir hemen gıcır gıcır yapayım. Aha da gıcır gıcır. Büyü. Mabet. Mab. Oh. Yıldızı neye yedim ben ya şimdi? Deme ya. Aa, yıldız yok. Yıldız craft edebiliyor muydum? Bu burada biraz saçma oldu ya. Şu arkasındaki kapanıyor. Yıldızım yok. Şunları da hala bulamadım zaten. İki yıldız parçası. Ne yemiş olabilirim yıldızı ya? Bunu da bilmiyorum ha. İblis madalyonu. Fosil istiyorsun, süper. İblis yayı, obsidian. O kadar obsidian nerede buldum ben ya? Neyse, elektronik istiyor. Boşluk çeliği, kraken gözü. Hı hı. Hı hı. Olur hocam. Görürsem söylerim. Tabi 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 tabi. Bir şey yedik ama artık ne yedik bilmiyorum. Deri ilginç şekilde sıkıntı oluyor gibi ya. Deri problem yani. Kasmak gerekiyor. Özellikle. Yapacak bir şey yok. Yukarıdakini yıktım ya. Bir yere yedik işte, hatırlamıyorum valla ne yedik. Ya hemen hemen de çıkıveriyor maşallah. Ne kadar seri çıkıyorsun hocam ya. Allah Allah. Büyü. Mabet. Ee, boink. Tam ortası da yok gibi. İki kat. Tüm yapılar iki kat hızlı çalışır. Ver olur. O arada üç bin param var. üç bin parayla bir halt olmaz. Ne oluyor? Ha ha doğru, her şey iki kat hızlı çalışıyor. Bir an ne oluyor dedim. Kafam karıştı. Bari bir ekstra bir şeyler de yapayım. Oğlum bu ne, millet çıldırdılar. Şundan ben bir halt tutturamıyorum ya. Ee, kollu makina. Veyahut da kolsuz kollu makina, neyse işte. Ben bir şey tutturamıyorum arkadaş. Şöyle biraz daha iyi olacak ya. Bir tık uzağa aldım artık. Şu arkadaşı çözmeye çalışıyorum. Göz işareti değil mi? Göz değil mi o ya? Bildiğin göz. Görmeyle alakalı bir scroll mukrul var mıydı o işin? Bir de üzerindeki scroll'larla bitirebileceğim yer varsa tabii o da ayrı olur ya. Gözle alakalı scroll yok gibi ya. Ha, buraya birkaç bir şey daha ekledim. Şu özellikle arkeolojiye. Ha, buzu da ekleyebilirim. Buyur. Şunu ekleyecektim, unuttum. Doğru. Ha, üzerinde şey yok mu ya? Şu. Var ve ben görmüyorum. Üzerinde olması lazım çünkü. E, yemekleri yapmaya başladım bir yerden.
Nerede o? Lan iki tane mi yapmışım sushi? Ha, balığım yoktu. Evet evet evet, evet balığım yoktu. Ee, şunu ver. Kabda yeme... <laughs> Göremiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Et. Ve tamamdır. Pizza, sandviç, kurabiye diye tahmin ediyorum tabii. Çorba, onlar kaldı. Ve scroll'lardan bende olup da veremediğim madenci scroll'u çıkmıyor. Madenci scroll'u çıkmıyor abi. Ha, ev. Ne işe yarıyordu ki bu? Emin değilim. Ne bu? Yakındaki yapıların etkinliğini artırır. Ha, olur. Teşekkürler. Şurada neyimiz eksik kalmış? Aha da bu. Hoppa. Ver bakalım bir tane daha. Müzenin çoğu gitti, azı kaldı diyebilirim ya. Şu yemekleri kovalarsam. beş çorba, kurabiye, pizza, sandviç. Çorba, kurabiye, pizza, sandviç. Hangilerini yapabiliyorum ondan? Hiçbir şey. Çorba ne istiyor? Süt. Kurabiye, unla şeker. Pizza, peynir. Peynir, mayonez. Hadi buyur. Ee, onun için kafadan bize bir kere un lazım. Ee, şöyle bir yirmi tane yap. Şeker yapacağım. Mayonezi ezicide falan mı yaparız? Yok, göremedim. Ee, yok. Mayonezi neyde yaparsın ya? Kazanda falan. Emin değilim. Mayonez burada mı? Yok. Hmm. Mayonezi nerede yaparsın ki ya? Bunlar da olmaz. Ben zaten bunların hiçbirini istemiyor. Mayonez, mayonez, mayonez. Emin değilim. Bir yerde yapıyorsundur. Burada bir yerde de. Aha. Buzul yazıtları. Aa, bunu yapabiliyorum. Bunu yapayım ben. Bunu yapayım ben. Bunu yapayım ben. Belki satarlar. Zor dostum, zor. Hadi bismillah. Neyse halim çıksın falim. Çıkmama şansı yok ama ya bu saatten sonra anladığım kadarıyla. Şans potu bile içmiyorum. Deli gibi çıkıyor. Ha, kitap geldi. Teşekkürler. Ee, neler çıktı acaba? yüz puanlık aile sorusu. Bize neye gerekiyordu? Bir şey gerekiyordu da.
Kıyafet. Kıyafetle alakalı bir şeydi galiba. Cüzdan. Cüzdana gerekiyordu. Kapalı altı tane çıkmış. <laughs> yüzde yetmiş beş. Şu an kaç ki bizim? Talent de vermedim. Videoyu da daha yeni paylaştım. Yorum doğru düzgün yoktu bile. Geldiği zaman şey ettiririm. Ee, cüzdan şu anda benim kaç veriyor? yüzde elli veriyor. yüzde yetmiş beş. İyidir ya. Bir tane talentim var değil mi? Ee, yağma. Düşman ve patronlardan yüzde elli daha fazla ganimet. Aslında fena fikir de değil ha. Değil mi? Bossları falan çünkü yağmalamamız gerekiyor anladığım kadarıyla birden fazla kez. Ona vereyim de aradan çıksın ya. Daha level alırız zaten. Ekstra experience kitabını falan da yaptık ya. Yolumuzu buluruz. Ayrıyeten şu da var kafadan. Al sana bir level daha. elli. Cüzdan para bol geldi. Ya bir şeyler satmaya başlayayım artık değil mi? Onu çok söyleyen var. Sürekli olarak onun muhabbeti dönüyor. Yani bir türlü benim elim gitmiyor her oyunda olduğu gibi. Mezara götüreceğim hepsini. Ben de fixtir o iş. İlla bir mezara götürme durumu olur. Şu arkadaş çıkana kadar buranın da çok bir acelesi yok ama son ikisini de vereyim oraya. Bundan ziyade bana para lazım. En fazla herhalde fazla fazla yani çeliğim var diye tahmin ediyorum. Şuraya baksana abi. beş yüz tane çeliği ne yapacağım? Yani ne bileyim şöyle bir sallıyorum. elli tane satsam. Ne para ediyor ki bu? elli. Tanesi yirmi dört mü? Ha, bir şey de değilmiş be. üç kırk sekiz altı. Vallahi bereket versin tabii de yani bir numarası da yokmuş. <laughs> Biraz para eder diyordum da o. Et me. Neyse aklımızda kalmasın. Şunlardan da birer tane verelim. Son ölü bölgeye şettiririz. Artı bir tane de şundan. Nereden aldım bunu emin değilim ha. Arada alıvermişim. Yemekleri kovalıyordum. Bugün ahçılığa vurdum. Ulan mayonez de buradaymış. Allah canını almaya ya. Görmedim mayonezi. <laughs> Allah'ım ya, millet kafayı yiyecek yine. Yumurtayla yapılıyor. Gayet mantıklı. Bana süt lazım baba. Ben bir inek bulayım da ona bir yaslanayım. Hatta bana biraz daha şişe de lazım. Şişesiz olmaz o işler. Oh. Yapıştır ya. Lazım oluyor bir şeylere. İnek. Kıstıracağım yine. Yapıştır.
Tamamdır. Yeterince var mı sütüm? yirmi dört. Yumurtam da var. Yemek işini hallederiz. Çoğunluğunu en azından diyeyim. Galiba tüm yemekler tamam. Teyit edelim o işi. Hop. Vallahi tamamız ha. beş çorba. beş kurabiye. yedi pizza. Emin değilim. Tıdırlın. Bu da tamam. Ne kaldı şimdi bizim? Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Son teyitlerini yapıyorum. Bu da tamam. Madenci Sukrul'u bulamadık. Yapamıyoruz. Şu son ölü yerin Zavazingo'su var. Bunun için biraz çalışmak lazım ya. elli tane derim bile yok. Hadi beşer tane şeyleri hallettik. elli tane cama, elli tane tuğla, elli tane çelik. Bunlar hallolur da. <laughs> elli tane deri, beş tane de zaten şey var. Buranın tamamını bitirince de galiba bir şey veriyor. Oraya zorlamayacağım. Şunlar bitene kadar abi. Yani şu arkeoloji de tahmin ediyorum sıkıntı olacak da. Şu sıkıntı olacak. Öyle gözüküyor. Benim tahminim o yönde en azından. Oralarda ufak bir sorunumuz var. Cüzdan sayesinde biraz daha fazladan para alıyorum ama bunlar hakikaten çok düşük kaldı ya. Tabii be. İlla zıplayacaklar üstüme üstüme, gel buraya. Bu da tamamdır. on dakikası var. Bölge sağ üsttekini alabiliyorum. Aşağıdan. Ha, şunu alalım ya. Ver bunu. O ne lan? Of. <laughs> Küçücük bir tane ada verdi. Allah canını almaya ya. Yok böyle bir şey ya. Şuursuz. Oraya kadar şey çekerim ben ya. Kaya parçası. Ee, toprak. Tamam da hocam sen de ne şaka mısın diyeceğim de harbiden şaka gibi duruyor. Allah! Adım Hop Frog. Bu oyunu ben yaptım. Teşekkürler. Şu an Forager'ı ne kadar iyi bildiğini merak ediyorum. Bilgiye dayalı minik bir oyun oynayalım. Bir tane bile doğru yani sana eşi bulunmaz ödüller verecek. Başla bakalım. Prenses falan filan falanın gerçek adı ne?
Falan filan falan. Yanlış mı? Kandırdın beni. Tekrar deneyelim. iki kere sekiz. Şerefsiz. iki kere sekiz kaç eder? Sarı sekiz, kırk doksan. Trollüyor bizi. Hatırlıyorum böyle bir şey. Peki sıradaki soru. Şu ana kadar kaç düşmanı alt ettin? Hepsi kesinlikle yanlış. Üzülme, bir sonrakini bileceksin. Hayatın amacı ne? Forager oynamak. E benimki. Gerçek bir yanıt tabii. Daha ne istiyorsun anlamadım ki ya. Sonraki soru. Bilgisayar oyunları nasıl yapılır? Bodrum katta yaşayan kahve ve sihir kullan. Kahve girer, oyun kodu çıkar. Garanti hepsi yanlış olacak herhalde değil mi? Forager'a not versen ne verirsin? O kadar yanlış ki. Devam edelim. E yeter de sal beni. Shovel Knight oyun dünyasında çığır açtı. Shovel Knight. Bu ne ki şimdi? Allah'ım ya. Bu minik oyunda bayağı kötüsün. Bu sorunun doğru yanıtı nedir? Bu sorunun doğru yanıtı nedir? Hiç, herhalde, kesinlikle. Vay be, yanlış ki ne yanlış. Bir soruyu bile doğru yanıtlayamadın. O da bir başarı. Bu bilgi oyununda hayatımda gördüğüm en kötü <laughs> ikinci oyuncusun diyor. Ama üzülme, sana teselli ödülü vereceğim. Forager oynadığın için sağ ol. Umarım eğleniyorsundur. Yardırıyoruz baba. O neymiş lan? Yakındaki iskelet ve iblisler hasar alır. Oo. Direkt yakıyor yani. Hepsine çakıyor. Öbürleri de vuruyor zaten. Yalnız burayı aldık mı biz hiç? Bu ağaç keserek fazladan X P yok ya baba. Ağaçtan bize ne şimdi Allah aşkına ya. Para da etmiyor namussuzlar. Ne halin varsa gör. E, şu anki hedef şimdi o zaman portal peşine düşeceğiz herhalde değil mi? Onun bahsi geçiyordu sürekli. Dediğim gibi bundan önceki daha yorumlarını okumadığım için kusura bakmayın. Peşine okurum. Gündüzden çekiyorum bu sefer, gece değil. Normalde yorumları okuyup gece çekiyordum. Oradan biraz kaynadı. Bir level daha tutayım mı? Kasıyoruz be abicim. Leveli zaten. Şurada bir portal var. Büyü yapıları yüzde yirmi beş daha hızlı çalışır. Portal sonuçta. Uzman seviye parşömen ve iksir. Bunu açmam lazım aslında benim. Çünkü şey parşömeni yapmak için.
Şimdi yapabileceğim herhalde değil mi? Yep. Madenci parşömeni gerekiyor değil mi bana? Mor pigment açıldı. Yap bir beş tane. Ya tabii bugün oyunu bitirmeye çalışmıyorum yani. Öyle bir şey yok bunların. Hepsini bugün bitireceğim diye bir şey yok. Aynen madenci. Ama bir sonrakini herhalde burayı tamamen sömürmüş olurum gibi geliyor bana. De ekran çok doldu vallahi. Kontrol iyice kaynadı ya. Yapmadığım bir şey var mı ya? Arada kaynıyor bazen. Her haltı açtık mı? Evet. Ha, balista yapmadım. Yapayım. Aa, kendim ateş ediyor lan bunu direkt. He. Eğlenceliye benziyor. Bir şey de istemiyor. Sık oğlum. Bir şey kullanıyor mu peki? Ne yapıyorsunuz gençler? Gel gel yanaş. Ateş! Aa, diğer herifler sizi. Aa, bunlardan da malzeme alır la bunlar. Biraz daha yakına kuraydım oğlum bari. Niye oraya kurdum ki? Neyi kırıyorum ben şu anda emin değilim. <laughs> Bulduğumu kırıyorum. Değil mi? Bunlardan malzeme gelir bana. İşime yarar. Sanki biraz abarttım ama. Kardeşim burada hiçbir şey yaşamasın. Öldürsünler hepsini. Allah ne verdiyse. Ben geçerken biraz can sıkabilir sanki burası. Ee, ortadan bir tanesini sil ya. Adam muhtemelen hiçbir zaman sıkmayacak bile, ona kalmaz. Bak ya, bak ya, bak ya. Bunu da adam gibi bir yere koymam lazım. Burada yıkacaklar bunu. Hoş, belli alanı açtığını düşünürsek aslında çok da bir önemi yok ya. O alanda bir işim yok benim. Hatta sen gelsene kardeşim oradan ya. Oğlum bir sal beni, bir sal beni ya. Allah Allah. Harbi salmadılar la. Ölemediler de. Balista bir kareye falan sıkıyor gibi. Al buraya koyayım. Endüstride miydi o? Çiftlik. Neredeydin lan sen? Ekonomi. Deniz feneri. Hah. Tamam işte şurayı biraz aydınlatıyor. Oy. Portal. Portala dikkat etmem gerekiyor. O peki şeyden mi açılıyor? Yoksa bir şekilde craft mı ediyoruz? Mayonez de fazla fazla var. Bunları da ne yapacağım bilmiyorum valla.
İşin sonuna doğru gideceğiz falan, gidiyoruz falan diyeceğim ama şuradan biraz bir düşünceye kapılıyorum yani. Kitap falan daha yarıda, kolye yarıda, kıyafetler yarıda. Çanta bir tane daha kalmış. Ee, kazma da üç tane daha var, kılıç üç tane daha var. Yay dört tane daha var abi. Daha var yani. Neyse paydos zamanı geldi bence, yeter ya. Bu oyuna da girdim mi çıkamıyorum. Şunu da yapayım, biraz daha kasayım, biraz daha kasayım. <coughs> İlginç oyun yani, pardon. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.